Yaşıyorsak hala umut var demektir. Hayatı kaybetmeden daha acı bir şey vardır. Yaşamın anlamını kaybetmek. Çok şey bilmenize gerek yok. Sevginin, fedakarlığın, emeğin ne demek olduğunu bilen insanların kıymetini bilin yeter. Eğer iki insan gerçekten birbirini seviyorlarsa, aralarında olup biteni kimse bilmemeli. İnsan uğruna emek harcadığı şeyi sever ve insan sevdiği her şey için emek harcar. Bir ilişkide çaba yoksa o ilişki hiçbir zaman meyve vermez. Bazen insanları aslında iyi ve kusursuz oldukları için değil, hayatımızda kalmalarını istediğimiz için affederiz. Herkes herkesi aynı sevmez dostlarım. Kimileri gururunun yettiği kadar sever, kimileri de ömrünün yettiği kadar. İnsanın nankörlüğe eğilimi zayıflığından kaynaklanır. Çünkü minnetin yükü ağırdır. Sevdiklerinizi yüreklerinden sımsıkı tutun. Yarın geç olmakla meşhurdur. Çocuklarınızla zaman harcamak, onlar için para harcamaktan çok daha değerlidir. Yalnız kalırsan yalnız olmadığını bil. Dertliysen dermanın olduğunu bil. Hiçbir şeyin sahibiyim deme. Emanetçi olduğunu bil. Mutlu olmak için çok şeye gerek yok. Gözün görsün, kalbin anlasın ve ruhun yaşasın yeter. Nereye kaçarsan kaç, üç şey seninle gelir. Gölgen, acın, geçmişin. Kaderin ise zaten seni orada beklemektedir. Kaç yaşında olursak olalım, başımızdan ne geçmiş olursa olsun tamamen yenilenmek mümkün. Çaba gösterdikten sonra olmadı diye üzülme. Bilemezsin. Keşkelerin iyi ki olacağı günler de gelir.
Birinden uzak duruyorsa insan mutlaka bir sebebi vardır. Her zaman küsmek değildir bunun adı. Ya da kızgınlık, kırgınlıktır. Belki de insan sevilmekten çok anlaşılmayı istiyordu. İnsan her gün bir parça müzik dinlemeli, iyi bir şiir okumalı, güzel bir tablo görmeli ve mümkünse birkaç mantıklı cümle söylemelidir. Güven vermek önemlidir. Güven duymak da önemlidir. Ama en önemlisi duyulan güveni boşa çıkarmamaktır. Kendinize eş seçerken ne kadar güçlü veya güzel olduğuna değil, sizin için ne kadar mücadele edeceğine bakın. Güç ve güzellik herhangi bir zamanda kaybedilebilir. Ama mücadele sevgi var olduğu sürece devam eder. Birinin kalbini kırmadan önce iki kere düşünün. Hele ki o kişi sıradan biri olmamışsa hayatınızda. Karakterinizi ve saygınızı koruyun. Çünkü herkesin sahip olmadığı bir şeye sahipsiniz. Genelde yaşadığımız hayal kırıklıklarının altında en sevdiğimiz insanların imzası vardır. Sana iyilik edene fazlasını yap, kötülük edene bir şey yapma. Onun kötülüğü kendine yeter. Gözler kördür. İnsan ancak yüreğiyle baktığı zaman gerçekleri görebilir. Ölene kadar sorumlusun. Gönül bağı kurduğun her şeyden. Sizdeki üç şeyi görebilen insanlara güvenin. Gülüşünüzün ardındaki kederi, öfkenizin ardındaki sevgiyi, sessizliğinizin ardındaki nedeni. Unutma, özgüven tecrübe ile artar. Ama ego anında patlar.
İnsanlar sizden uzaklaştığı zaman bırakın gitsinler. Kaderiniz asla onlara bağlı değildir. Ve bu onların kötü olduğu anlamına da gelmez. Sadece sizin hikayenizdeki rollerinin sona erdiği anlamına gelir. Yaşamı boyunca herkes birini bulur. Ama birbirini bulmak çok az insana nasip olur. Eğer bir insan değerinizi anlamıyorsa, yokluğunuzu yaşaması gerekir. Bence dünyadaki en büyük adaletsizlik, senin çok istediğin bir şeyi başkasının hiç çaba sarf etmeden ulaşabiliyor olması.